Selam dostlar, yine alüminyum kutu toplama videosunda karşınızdayız. Nasılsınız dostlar, iyisiniz umarım. Vallahi bizi sorarsanız Allah'a şükür ağzımızın tadı yerinde. Evet, canım sıkıldı. Şöyle dar bir vakit arabamla geldim. Arabayı yol kenarına park ettim. Ya dedim şöyle bir can sıkıntısı. Biraz alüminyum kutu toplayacağım. Araba sabit kalacak arkadaşlar. Yaklaşık iki kilometre aşağıya, iki kilometrede yukarı çıkabilirim. Ya da birer kilometreyle. Ee, bana evi buradan mesafe aşağı yukarı e, dört kilometre arkadaşlar. Araba ne yakıyor, ne bitiyor gibi sorular sormayın arkadaşlar. Zarar edecek işe zaten burnumuzu sokmayız. dört kilometre geri geldim. dört kilometrede gideceğim. Toplamda sekiz kilometre araba yakacağı en fazla. Ya yirmi yirmi beş lira bandı diye düşünüyorum ama bilmiyorum ya. Neyse dostlar. Şöyle yol kenarlarını tarayacağım. Alüminyum kutu var mı yok mu? Şöyle bir can sıkıntısı. Hem sizlere bir içerik hem de biliyorsunuz sağlam borcumuz var. Borcumuzu da ödememiz için bize metal lazım. Haydi bismillah, bagajdan hemen şöyle bir kese var arkadaşlar. Bunu alacağım. Şunu dolduracağım. Şöyle aşağılara doğru gideceğim. Geleceğim. Bakalım neler bulacağız. Haydi hepinize keyifli seyirler. İnşallah bereketli olur. Ve yol kenarları inanın alüminyum kutu bulamadım ya. Bir tuhaflık var. Herhalde birileri topladı herhalde. Şunu alalım. Yok. Abi bir sürü yer gezdik. Yani bir sürü yer gezdik derken şimdiye var ya otuz tane kırk tane bulabilirdim. on tane anca buldum. Vallahi birileri sağlam toplamış. Şunlarda iyi kötü varmış yine. Evet arkadaşlar. Ya rüzgar, ses çok arkadaşlar ya. Alalım. Bu arada eldiven kullanıyorum, tekrar söyleyeyim. Sadece video çekerken çıkartıyorum. Normal şartlarda takıyoruz tabii ki eldivenimizi. Yine insan atıklarıyla dolu ortalık. Pet, pet arkadaşlar, bayağı pet var. Ama alüminyum kutu azalmış. Ya muhakkak birileri toplamıştır arkadaşlar. Bu ara toplayıcılar çoğaldı. Artık biz mi sebep olduk? Yoksa toplanıyordu da.
Arkadaşlar şunları falan alıyorum. Normalde bu tür şeyleri almıyordum ama artık mecbur kaldık, alıyoruz. Ya şöyle yürüyerek hem konuşalım hem bir şeyler hep beraber tecrübe edinelim diyorum ama çok ses var dostlar ya. Bir de göğüs kamerası veya baş kamerası arkadaşlar gerçekten şart. Yani yeri geliyor. Tek elle çekim yapmak çok zor. Yine buralarda birerli ikişerli var dostlar. Ya bir şekilde bir şeyler buluyorsunuz dostlar ya. Hani sıfır ürünle geri gitmiyorsunuz. En güzeli de bu. Evet arkadaşlar, insanlar geçen şöyle bir güzelce süzüyor. Ya bir dıt de değil mi? Bir selam ver. Selam veren bile yok arkadaşlar. Çünkü bu işi ikinci sınıf insanların yaptığını düşünen o kadar çok fazla insan var ki. Ama inşallah zamanla bu düşünce yok olur gider. Geri dönüşümün ne kadar önemli bir şey olduğunu inşallah algılarlar bir gün. Ama görünen şu ki pek de bu ön yargının pek kaybolup gideceği de görünmüyor. Evet dostlar, alüminyum kutu gerçekten az. İnşallah yukarılarda vardır. Burası köye en yakın olan noktalardan bir yer olduğu için belki küçük çaplı toplamalar yapılıyordur. Belki yukarıda daha çok bulabiliriz. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar bir tane şöyle göğüs aparatı almak lazım. Bakalım ilerleyen zamanlar alacağız abi. Hepsini alacağız inşallah. Şuralarda pek alüminyum kutu görünmüyor. Arkadaşlar videoyu uzun tutmaya çalışacağım. Çok fazla uzun çek diyenler var. Onlar için de biraz biraz uzun çekeyim. Ama bir şey de bulamayınca insan sıkılıyor bir anda. Size boşa gösteriyormuşum gibi geliyor ama tabii ki dostlar bu işler gerçekten nasip işi. Kabloyu soymuş atmış adam.
Şu banda kadar çekeyim. Sonra yukarılara doğru çıkayım arkadaşlar. Buralarda pek yok. Her zaman zaten buralarda az buluyordum. Hep yukarılardan buluyordum. Bakalım belki yukarılarda nasibimiz çoktur. Şu levhanın olduğu yerden döneceğim artık. Ah. Şöyle dolduramadık. Şunları daha ezmem lazım. Şeyin, Harun'un dediği gibi alüminyum kutular, alüminyum kutular, bakır. Hurdacı geldi. <laughs> Biraz o gibi sesleneyim, belki çıkarlar. Arkadaşlar şu su toplanma bölgelerinde bile pek bir şey görünmüyor şu an için. Vallahi bizim nasibimiz kalmamış ya. Ya buluruz da bir şekilde doldururuz her şeyi. İyi, iyi. Bir şekilde doldururuz Allah'ın izniyle de. Alışmışız bol bol toplamaya. Az gelince biraz tatsızlık oluşuyor tabii ki. Yalnız buralara çok sağlam yağmur yağmış. Bakalım var mı arkadaşlar buralarda? Yok abi ya, bugün toplanmış büyük olasılıkla. Evet. Alüminyum kutu çoğaldıkça video açmaya devam edelim dostlar. Böyle boş boş göstermeyelim. Abi şuna bakın ya. Şuradaymış arkadaşlar. Belki defalarca millet geçmiş. Sadece sapı görünüyordu. Bak. Hemen şikayet etmeye başladık. Allah'ım da hemen nasibi gönderdi. Şikayet etme dedi. Nasip bende dedi. Sen çalış yeter ki dedi. Hemen önümüze tavayı attı arkadaşlar. Bereket versin. Şunu hemen şöyle alayım. Şurada biraz demiri var ama. Bakın. Şuralarda alüminyum kutular var dostlar. Topluyorum. Hemen şunu atalım çantamıza. Arkadaşlar tek elle gerçekten zor oluyor. Bir aparat alsak çok güzel olacak ya. Attık abi çantamıza.
Ya şu alüminyum bile arkadaşlar yarım kilo gelse o bile güzel para. Neyse araya araya gidelim bakalım. Pek birikme yok arkadaşlar yalnız. Birileri sağlam topluyor. Buraları toplasınlar ya. Herkes nasibini yer. Bakın arkadaşlar yolun üzerinde bir tava bulduk. Allah bereket versin. Bakın buralarda alüminyum kutular birerli ikişerli var. Ama dediğim gibi biz biraz da ah güzel kardeşim şunları iç at ya. Şunların içerisine karıncalar doluyor dostlar. Yazıktır, hayvanların hepsi ölüyor. Çıkamıyorlar içinden. Arkadaşlar böyle yerlerde metal parçaları her şey oluyor. Evet, önümüzde alüminyum kutular görünüyor. Dostlar videoyu çok uzun çekiyorum ama belli bir yerlerde kesiyorum. Çünkü sıkılmalar her an başlayabilir. Olabildiğince alüminyum kutunun olduğu, değişik metalleri bulduğumuz yerlerde videoyu çalıştırıyoruz dostlar. Arkadaşlar e, alüminyumları buraya koyuyorum. Metalleri bunun içerisine koyuyorum. Arkadaşlar şöyle kocaman bir filtre buldum. Vallahi üç dört kilo var. Onu da alacağım. Arabanın bagajına yavaş yavaş koyuyorum arkadaşlar. Şu bölgeye doğru gideceğim. Orayı biraz e, daha hareketli olan bölgelere doğru gidiyor. Fazla açırmadım arkadaşlar. Yani arabayı gözümden kaçırmadım yani anlayacağınız. E, tabii ki biraz çekiniyorum. İşin doğrusu ilk defa arabayla böyle bir yere gelip alüminyum kutu topluyorum. Yani şu köşeden, şu köşeden bir de şu gördüğünüz karşı yamadan döndüm dostlar. E, alüminyum kutu az arkadaşlar ama bereket versin. Şu ana, şu ana bakarsak fena değil aslında ama alüminyum kutu az. Evet, nasibimiz o taraflarda ne kadar var bir bakalım. Tekrar söylüyorum. Metalleri bunun içine dolduruyorum. Bu filtre zaten başlı başına dört beş kilo var. Alüminyumları da bunun içine dolduruyoruz. Hadi bakalım o tarafa doğru gidelim. Bakalım o taraflarda neler bulacağız. Abi yok ya vallahi şaşırdım ben bu işe. Birkaç noktada buldum. Şuralarda birikme olmuş arkadaşlar. Bir tek güzel birikme burada olmuş.
Şurada parçalanmış. Abi bakıyorum etrafa. Alüminyum kutu yok. Yani bu çok yakın bir zamanda toplanmış büyük bir olasılıkla. Bakın şuralarda da var birkaç tane. Ya bereket versin. Tamam iyi ama dediğim gibi yani şu bölgelerden ben yani çok fazla buluyordum. İnanın geldiğim en kötü diyebilirim. En kötü alüminyum kutu toplama olayı burada oldu sanırsam. Neyse arkadaşlar alalım gidelim, biraz e, şeylik var. Ne diyeyim sana, biraz isyan eder gibi konuşmaya başladım ama bu işler nasıl bir şey arkadaşlar? Yani bir bakarsınız bir yerde dünyanın alüminyum kutusunu bulabiliriz. Aslında otlar da çok büyük ya. Otlardan dolayı da bir şey göremiyor olabiliriz. Neyse burası iyi geldi yine. Bir on iki on üç tane alüminyum kutu görünüyor. Abi alalım. Şöyle gidiyoruz. Ee, şu kenardan şöyle gideceğim. Bakalım o taraflarda var mı bir şeyler. Hazır gelmişken artık dolduralım şeyi, birkaç bir şeyler dolduralım. Eve boş gitmeyelim dostlar. Pet çok fazla var ha. Pet çok. Alüminyum kutu az. Geziyoruz ya çok sakat yerlerde. İnşallah aşağıya uçmayız. Pet. Neredesin? Neredesin alüminyum kutular? Oo, bayağı bir sıkıntılı burası ha. Şuradan gidelim ya. Hoşuma gitmedi buraları. Vallahi toplanmış buraları ya. Ha şurada bir tane bulduk sonunda. Hmm, burada da varmış. Bazı bölgeler yolun meyilliğinden dolayı birikme olabiliyor. Yani şöyle söyleyeyim. Ta yukarı atsa bile yuvarlanıp geleceği noktalar var. O noktalara iyi hesaplayın. Bakın bunların hepsi daha yeni içilmiş. Yani büyük bir olasılıkla bir gün önce toplanmış bunları. İyi bari buralarda varmış biraz. Evet burada da varmış. Güzel.
Var mı başka buralarda? Başka da bir şey görünmüyor şu anda. Evet, arabayı oraya koydum. Bir de şöyle yukarı doğru bakacağım. Dönelim arkadaşlar. Akşam saat altıdan sonra alüminyum kutu toplarsan karanlığa böyle düşebilirsin. Olsun, ben biraz daha toplayacağım abi. Hazır gelmişken toplayalım çünkü alüminyum kutu bizim için çok önemli. Abi cebimizdeki harçlığın olma sebebinden bir tanesi de alüminyum kutu. Tamam, demir buluyoruz, bakır buluyoruz, gümüş buluyoruz ama bizim en çok ihtiyaçlarımızı alüminyum kutudan çıkıyor. Bereket versin. Devam edelim dostlar. Ee, dar vakitte gelirsen karanlığa yakalanmaya şansın var. Bazı noktalarda birikmeler var dostlar. Ama şöyle genel olarak bakıyorum. Gerçekten bir şey yok. Bu neymiş ya? Doğal su kaynağı açılmış. Ya bunun bunda bir şeyler olabilir abi. Rengi hiç hoşuma gitmedi. Evet, alalım yavaştan. Evet arkadaşlar. Geçen de muhabbet vardı arkadaşlar. Afyon mafyon. Bakın arkadaşlar, afyon kozalakları çıkmış burada. Demek ki biri haşhaş maşaş gibi bir şey attı. Burada çıkmış. Gördüğünüz gibi kasıtlı dikilmiş bir şeyler değildir muhakkak. Neyse, alalım biz malzememizi. Gidelim. Arkadaşlar şu tarafa doğru gideceğim. Benim daha öncelerden bir demir yeri vardı. O demir yerine bakacağım nasıl olmuş durum. Varsa çıkmış birkaç parça demir varsa onları da alayım dostlar. Bari günü iyi kurtaralım. Fena değil arkadaşlar ama dediğim gibi umduğum gibi de olmadı. Gidelim bakalım istikametimize. Evet dostlar, bizim bir demir yeri vardı, hatırladınız mı? Bakın demir yerimiz göçmüş arkadaşlar. Yani gelen toprak, yani gelen şuradan sel burayı uçurmuş. Gördüğünüz gibi demirler aşağıya gitmiş. Toprağın altında kalmış bazıları. Demirler yine buralarda. Varsa birkaç parça alayım da çıkmış. Günü var, biraz kurtaralım. Sanırsam var görünüyor çıkık birkaç tane. Onları alalım kısalarını. Artık uzunlarını da arkadaşlar elimizde spiral var. Bir sürü şey var aslında ama çıkarsak mı çıkartmasak mı hala emin değilim.
Bakalım ya, şöyle bir inceleyeyim şurayı. Olmazsa buraya gelelim, şunları keselim ya. Çok güzel demirler abi. Yok olup gidecekler. Gerçekten yok olup gidecekler. Bakın şuralarda demirli olan yerler vardı. Toprağın altında kalmışlar abi. Hadi geçmiş olsun. Yani diyecek de hiçbir şey bulamıyorum. Hadi şuralarda birkaç çıkmış küçük demir parçaları varsa alalım. Geriye doğru dönelim arkadaşlar artık. Bakın buradan gelen sel burayı yok etmiş arkadaşlar. Geçmiş olsun, toprak altında kalmış bizim demirli bölgeler. Çıkıntı varsa alalım. Şöyle de bir bakalım şuralardan inebilirsek. İnebilirsek diyeceğim. Bakalım şuralarda. Evet bakın. Ya şöyle bir beş altı kilo yapayım abi de. Gari elli altmış lira paramızı kazanalım. Bereket versin, yine doldurduk şeyi. Poşetimizde demirler var. Burada da var biraz alüminyum kutu. Şu yukarıdan dönüp geleceğim artık dostlar. Kontağımızı aldık mı? Aldık. Birkaç bölge daha var. O taraflarda bakacağım. Ama az arkadaşlar ya. Çok kötü buldum. Ama şu var. Bereket versin. Yani zararda asla değiliz tabii ki ama çok bulmayı umuyor, umuyordum. Maalesef önümden toplayarak gitmişler gibi sanki. Neyse bakalım nasibimiz ilerlerde var mı? Evet dostlar, eve geldik. Valla biraz gezdik. Biraz eğlendik hesabı. Geldik, çok aşırı alüminyum kutu bulamadık ama olsun ya, bereket versin. Ne kadar kilometre yaptık? Az önce baktım on bir buçuk kilometre yapmışız arkadaşlar. on bir buçuk kilometre. Artık yakıtı kaç paraya geliyor hiç hesaplamadım ama bayağı bir az yakıyor ama işin doğrusu. üç lira desek ya, üç lira desek bile otuz lira anca arkadaşlar. Evet, biraz dökülmüş ortalık. Evet dostlar, şu poşeti doldurduk. Şunu doldurduk. Hiç ölçmeye gerek yok arkadaşlar. Şurada Allah bereket versin iki kilo yakın var. Tam iki kilo olmayabilir ama iki kilo gibi görünüyor. Evet arkadaşlar, şurada alüminyum ne bileyim, ondan sonracım şu bulduğumuz alüminyum tava da var. Bereket versin. Bulduğumuz demirler var arkadaşlar. Abi şu demir hiç yoksa bir kere altı yedi kilo var. Yani kabaca şöyle hesaplayalım. Hadi şu hep beraber dört kilo diyelim. dört kilodan fazla da dört kilodan iki yüz, iki yüz elli, iki yüz altmış, iki yüz yetmiş lira falan para kazandık. Bereket versin. Böyle e, bu şekilde beş altı kere gidersek arabanın e, benzinini, aylık benzinini çıkartırız diye düşünüyorum. Ama e, alüminyum kutu çok az. Yapacak da bir şey yok.
Kuşum el salla. Evet dostlar, alüminyum kutu toplama işine devam edin dostlar. Vallahi bir lira tanesi. Tabii ki şu e, meşrubat kutuları hariç. Meşrubat kutuları hariç. Onlar seksen kuruşa yetmiş kuruşa gelenler var ama şu gördüğünüz e, alkol kutuları artık bir lira. Evet arkadaşlar, bir videomuz da böyle olsun. Belki alüminyum kutu toplama işi e, birkaç bir hafta falan gidemeyebiliriz. Çünkü e, kolay kolay çekemiyorum arkadaşlar. Çünkü iş oluyor, güç oluyor. İşten gelmeler oluyor. Hafta içi hava da hala e, kararma seviyesi hala yükselmedi. Neyse bakarız ya, önümüzde nasip neler varsa alırız. Evet dostlar, teşekkür ederim izlediğiniz için. Kalın sağlıcakla, hoşça kalın.